Arkadaşlar bugün sizlerle süper mod. Bunun adı ne ya? Şuradan göstereyim size, ben bilmiyorum, ben buna sahte doors diyorum. Bu. Bugün bunu oynayacağız. Ben bunu oynadım. Yani bir şey olmaz inşallah, gösterim amaçlı yapıyorum. Şimdi arkadan da sesler geliyorsa özür dilerim. Annem temizlik yapıyor. Anam. Şimdi Doors oyna. Evet, Doors oyna. Bu oyunun yapımcısı söyleyemedim. Bitti. Arkadaşlar. Oyuna başladığınızda çakmak geliyor. Bu gelmiyor. O kağıt gelmiyor. Kağıdı kör figürü geçtikten sonra geliyor. Ne? Başlayalım arkadaşlar. Kız Yıldıray biraz. Oğlum kız! Getirme beni oraya. El fener alayım yeter. Hemen seri. Bakın arkadaşlar, bunda çok haç. 1 milyon tane haçımız var. Ya Hristiyan değiliz tabi de. Crucifix. Bir sürü crucifix'imiz olacak. Crucifix. Bunları canavarları öldürmek için arkadaşlar öyle oluyorum, yoksa almazdım. Yoksa ben Allah şeyim yani, inanıyorum. <laughs> İnanıyorum al bunda. Canavarlar ölmese ben bunu neden alayım? Bakın ne yazıyor. Herhangi bir varlığı durdurmak için kullan diyor. Gebertmek için yani. Tahtalı köyü bol. Bakın. İşte bu. Zaten bir canavar yok. Bunun bana iki tane başarım verdi. Ambush sayesinde.
Sesi duyduğunuzda ambush geliyor demektir. Yani sesini duyduğunuzda. Sesini duyduğunuzda ambush geldi. Ambush. Arkadaşlar sesini duyduğunuzda ambush geliyordu. En eğlenceli kısma geldik. Bakın geliyor. Wow. 16. kapıda diri diri geliyor bu. Seek geliyordu. Yani canavarın ismi. Ha, avcı, avcıydı bunun ismi, avcı. Tamam, avcı geliyor demektir. Hop. 16. kapıya geldiğinizde avcı geliyor. Biz buna diri diri diyoruz. 16. kapıda diri diri geliyor. Hep geliyor. Ve bitti. Bu kadar. Bundan bir tane daha var. Başka da yok. İki tane daha diri diri var. Birincisini bitirdik. Şimdi ikincisi. Yani. Gel buraya. Ne yapayım ki ben bunu? Arkadaşlar aldığımız ana şeyler, eşyalar nereye gidiyor diye sormayın. Şurada. Burada. Başka bir yerde değil. Güzel. Bakın arkadaşlar, başka canavarlar yok. Bak. Al. Hani bu daha başka bir canavardı. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bu serinin devamını isterseniz yaparız. Ölebilirim ben bunda. Yani çok kolay değil bu. Hele bir tane canavar var. Help. Halt. Help mı diye okunuyor? Halt mı diye okunuyor? O işte o bizim mavi canavar. Ben ona mavi canavar diyorum. O halt. Halt bize mavi bir şey böyle edip geri geliyor. Ben onu nasıl geçirdiğini bilmiyorum. O yüzden orada haç kullanıyorum. Yani crucifix. Allah'ın razı. Allah'ın ekber. Hadi şimdi ikinci heyecanlı yere geldik. Bundan da iki tane var. Birisi burada. Birisi de oyunun sonunda, yani 60. kapıda.
Bu oyun aslında yüzde bitiyordu ama 60'a indirmişler. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Al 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 al, ne güzel eğilirim kalkarım, eğilirim kalkarım. Al. Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Bütün canavarları öldüreceğim bugün. Oyunu bitirir miyim bilmiyorum. Bakın böyle ölüyor da. Sadece bu yerde kırmızı bir şey geliyor böyle. Öldü. Burada bir tane crucifix var. Aldım. Geldiğim gibi kör canavarı öldürürüm. Hiç kitap aramadım. Aldım. Arkadan sesler geliyorsa kardeşimin VDO sesi. VDO videosu. Bu kadar kitap yok tabii aşağıda. Kaç. Öldüğü için eğilmeden gezebiliyor. Merhaba kör canavar. Bekleyin arkadaşlar 2 dakika. Şimdi çözelim bunu. Ben bunu çözüp geleyim arkadaşlar. 9 ve açıldı. Yeah. Bitti. Kör canavar bitti. Buradan değil. Buradan. Bütün canavarları öldürüyorduk.
Aha. Ya bastım şey oldu ya. Ve burada. Bunu alacağım. Diğer bölümde arkadaşlar birinci kapıya gideceğiz. Yani direkt birinci kapıya gideceğim. Direkt birinci kapı. Hemen direkt birinci kapıya gitmeye çalışacağız. Diğer bölüm. Bu bölüm sadece oyunu bitireceğiz. Evet. Burada bakın arkadaşlar size göstereyim. Dur. Bakın arkadaşlar o kapıyı açacağız. O kapının ardında bir şey var. Evet arkadaşlar birinci kapıya gitme yeri burası. Ya bu anahtarla burayı açacağız. Ya da oradaki diğer odadaki kapıyı. Yani burayı. Burayı mı açalım yoksa oraya mı? Diğer bölümde orayı açacağımız için bence burayı açalım. Burada güzel bir şey var. Bu. Bum. Böyle bir şey. Bunu aldığımızda bu can dolduruyor. Kalbim daha güçlü atıyor diyor oyun bana. Şimdi bu kapıyı, buradaki kapıyı diye ikinci bölümde açacağım. İkinci bölümde cumartesi gelir. Cumartesi değil ya, yarın atmayın ya. Bunu hep her canavarı öldürdüğümüz için ilk defa bu canavarı öldürüyorum. Gözler gitti. Hadi bay bay. Aa, ölüyorum. Aa, Ha. Burası diri diri arkadaşlar. Yani burası şeyin, avcının geldiği yer. Bakın avcı geldi önüne. Evet, bir kez geliyor dedim. Ve hemen kapıları kapatıyor. Burası. Burası. Bura. Bura orta. Burası. Aha.
Bak kovalamanın bitmesini lütfen bekleyin diyor. Kapıdan gidersek geber. Bitti ve açıldı burası. Burası o mavi canavar işte. Hav. Bak dediğim canavar. Bunu da öldürdük. Geber. Ben burada yapamıyorum burayı. Nasıl yapılıyor arkadaşlar? Siz yorumlara yazın.
Tamam, getirme yazılar, ben getireceğim.
Ne yani?
Su istediydim senden de takmadım, tamam.
Evet, devam ediyoruz. Burası. Arkadaşlar oyunu bitirme... Ha işte. Şey burada yazacak el feneri. Oyunun başında aldığımız.
Teşekkür ederim.
Oyunu bitirmek zor yani.
Cam açma, hava havalansın da üşürsün. Koş bir tane kazak giy.
Rush geliyor. Aa, öldüm. Zaten ölmemiz gerekiyordu. Video bitireceğim zaten. Rush için öldüm bak. Rush bunun adı. O canavarın adı Rush. Rush için öldün. Hadi bakalım. Tamam. O geldiğinde saklanmalısın diyor oyun bana. Evet tamam saklan. Ya biliyorum zaten de. Ya, haç alacaktım ya. Geldiğine dikkat edin. Geldiğine dair herhangi bir ipucuna dair dikkat edecekmişiz. Ama ışıklar yoktu. Bazı bölgelerin dolayı onun jumpscare'ı yok. Ha, jumpscare atmıyormuş yani. Bazı sorunlardan dolayı. Lan ne olmuş? Lan! Tipe bak! Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oyunun ismi bu. Görüşürüz. Bay bay.